Hoş geldiniz öncelikle hepiniz. Söylediğiniz gibi Gençlerbirliği gerçekten çok dirençli, çok güçlü bir takım. Özellikle son haftalarda Volkan Hoca'nın da gelişiyle beraber bir hava yakalamış durumdalar. Güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Rakiplerimizden biri. Dolayısıyla maça iyi hazırlanmamız lazım. İyi mücadele etmemiz lazım. Son birkaç hafta bu mücadeleyi fazlasıyla sahada gösterdiğimizi düşünüyorum. Oyuncularımız zaten bu yönde de hakkını fazlasıyla verdik ama hepsi geçmişte kaldı. İlk yarının bitmesine 4 maç kaldı. 4 tane çok çok önemli maç. Yani ben hiçbir zaman bir paket olarak ya da beşli altılı halinde bakmıyorum. Bir tane maç diye bakıyorum. Benim için çok önemli. Çok çok zor bir maç. Evet, ama kendi sahamızda seyircimizin önünde inşallah kazanan taraf biz oluruz. Botont cezalı bildiğiniz üzere. Rivas bugün bizimle beraber antrenmanlara başlayacak, takımla beraber. Bruno henüz takımla beraber antrenmanlara çıkamıyor. Tedavisi ve bireysel antrenmanlara devam ediyor. Maçtan sonra da zaten size paylaşmıştım. Bu maç da aramızda olmayacak gibi gözüküyor. Onun dışında Serdar Dursun'un MR'ı bugün netlik kazanacak. Öğleden sonra belli olur ama ciddi bir şey olacağını zannetmiyorum. Ben maçta bizimle beraber olacağını düşünüyorum.
Bazen fazla motivasyon sizi iyi de etkileyebilir, kötü de etkileyebilir. Ben kariyerim boyunca hep hırslı bir futbolcu oldum. Yeri geldi takımıma zarar verdim, bunu da biliyorum. Yeri geldi takımıma fayda sağladı. Belki geçen sene dışarıdan baktığınız zaman lig seçiyor ya da maç seçiyor gibi gözüküyor olabilir ama gerçekten öyle değil. Geçen sene de takımıma katkı verdiğimi düşünüyorum. Belki de dediğiniz gibi ligden indi diye performans daha fazla bekliyorsundur ama ben hep bir standartım vardır. Onun altına düşmem ama üstüne de çıkabilirim yani. Öyle söyleyebilirim. Süper Lig'de tabii nereden baksanız 7-8 sene Süper Lig'de oynadım. Galiba bu 9. senem oluyor. Dediğiniz gibi tecrübelerimi sahaya aktarmaya çalışıyorum. Şu an bence en temkinli olmamız gereken zaman maç maç söyleyelim. Yani bu ilk şey son 4 maç olarak değil de maç maç gitmemiz gerekiyor. Çünkü son 3 hafta baktığınız zaman gerçekten hem kadro kalitesi hem sıralama olarak üst takımlarla oynadık. Şu an dediğimiz gibi gerçekten kendi rakiplerimiz. Eğer bu döngüyü aşabilirsek hedefler gerçekten farklı olur. Ama önce dediğim gibi maç maç gidip her maçı kazanmaya oynamak durumundayız. Kim daha çok isterse o kazanacak abi. Tabii ki biz her zaman mücadelemizi en üst seviyede göstereceğiz. Bilmiyorum ne kadar taraftar gelir.
Ne kadar gelirse o kadar iyi bizim için. Çünkü dediğimiz gibi her zaman taraftar her zaman birinci adamımız.
Evet, taraftar konusu açılmışken Ahmet, Göztepe maçının sonrasında taraftar sizi çağırdı. Siz de gittiniz ama orada sen oturuyordun ve taraftarı izliyordun. O anki duyguları nelerdi?
90 dakika boyunca hem bağırarak bize destek oldular, bizi izlediler. Ben de son düdük çalınca maç bitiminde ben de gidip taraftarımı izlemek istedim. Çünkü hiç susmadılar. Böyle bir görüntü ortaya çıktı. <laughs> Onlara teşekkür ediyorum.